Sosyal medyada neler oluyor? Hangi ünlü ne paylaştı? Kimlerin paylaşımları bol bol like aldı? Kimlerin videoları favorilere eklendi? İşte ünlülerin birbirinden keyifli paylaşımları.
Fahriye Evcen'in boğaz pozları. Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin eğlenceli anları. Farah Zeynep Abdullah'ın Hadise hayranlığı.
Geceye düşer yakamoz ışığında.
İşte sosyal medyadan ünlülerin birbirinden renkli ve eğlenceli paylaşımları. Gülben Ergen'in köpeğiyle ev hallerini paylaştığı video büyük ilgi gördü.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Sanki, sanki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki?
Nurgül Yeşilçay'ın kedi sevdiği esprili videoda sosyal medyanın sevimli paylaşımları arasındaydı. Ve Hande Erçel, o da sevimli dostuyla ormanda yürüyüşe çıktı.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Ceyda Ateş, eşi Buğra Toplusoy'un kızı Talya'nın isteğiyle köpek balığı olduğu sevimli videoyu paylaştı.
Talya okula deniz kızı Ariel olarak gitmek istedi ve ben de onu okula bu kostümle götürüyorum. Çünkü her deniz kızının bir köpek balığı korumaya ihtiyacı var.
If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead.
İbrahim Büyükak'ın tatlı oğlu Aslan Oktay okullu oldu.
Ay okul baba.
Eser Berfu Yenenler çifti sosyal medya akımlarından birini denerken ortaya bu eğlenceli video çıktı.
Ben böyle duruyorum, sen geçerken beni alıyorsun bak. Şuraya git.
Aslan! Bak biraz yan çevireceksin beni, böyle rulo gibi alman lazım.
Hayır bak, ben seni kaldırırken montajda kes, sonra kaldırayım koy, onu hızlıca bağla.
Oldu. Yani biraz kesildi gibi. <laughs> Beni böyle cebine koy.
Orantılı.
Rulo gibi yapacaksın. <laughs> Tekme atsaydım istersen.
Ata Demirer, Bir İhtimal Daha Var filminin setinden ekibiyle bu eğlenceli anlarını paylaştı.
Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın. Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city go crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line getting sloppy, so I'm out.
Adana'da sahne alan Ajda Pekkan şarkılarıyla olduğu kadar enerjisiyle de sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Farah Zeynep Abdullah sosyal medya filtresiyle yaptığı paylaşımına sürpriz son notunu düştü. Güzel oyuncu en çekici Türk kadını olarak Hadise'yi seçti.
Günü yakar bu güneş kavurur ya, kalbimi çalar bu deniz tadı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında, beni al koy.
Şevval Sam doğum gününü Meksika'da düzenlenen Ölüler Günü Festivali'nde kutladı. Sam festivale özel kostümü ve makyajıyla katıldı. Sinem Uslu yakın arkadaşı Nur Fettahoğlu'nun doğum gününü havuz başında dans ettikleri bu videoyla kutladı.
Harika var senden yok başka.
Kıvanç Tatlıtuğ oğlu Kurt Efe ile doğada manzarayı izledikleri sevimli anı yayınladı. Baba oğlun bu karesi sosyal medyada çok beğenildi.
Aslı Enver, eşi Berkin Gökbudak'la evliliklerinin birinci yıl dönümünü İyi ki sen notuyla bu romantik pozlarla kutladı. Selahattin Paşalı, eşi Lara Paşalı ve kızı Leyla Pera ile bu karesini paylaştı. Takipçilerinden üçünün birbirlerine olan benzerliğiyle ilgili birçok yorum geldi. Ebru Şallı oğlu Beren'le bu karesini Hazinem notuyla yayınladı. Ebru Şallı güzelliğiyle, oğlu Beren de yakışıklılığıyla dikkat çekti. Hande Soral, eşi İsmail Demirci'nin doğum gününü bu kareyle kutlayarak paylaşımına "İyi ki doğdun sevgilim, seni çok seviyorum" notunu düştü. Haftanın en çok beğenilen pozlarına geçiyoruz. Fahriye Evcen boğaz manzaralı bu pozlarıyla sosyal medyada çok konuşuldu. Hadise yapay zekayla Marilyn Monroe'ya benzetildiği paylaşımları yayınladı. Ailesiyle Dubai'ye tatile giden Hadise, yeğeni Melik Hamza'nın doğum gününü bu sevimli karelerle kutladı.
I've been working so hard, it's time for dirty bit. The weekend's here. Let's go.
Şükran Ovalı güzelliğini bu dergi pozlarıyla ortaya serdi. Ünlü oyuncu kusursuz fiziğiyle dikkat çekti.
Bailamos como rock that, rock that body. Go! Baby, that's how we roll. We go loco, out of control. Light up the fuse,
Hande Erçel sırt dekolteli iddialı elbisesiyle verdiği pozlarla sosyal medyayı yaktı geçti. Hande Erçel, Hakan Sabancı çifti yakın arkadaşlarının düğününde böyle eğlendi. Simge Sağın kot şortuyla çıktığı sahneden dikkat çekici pozları yayınladı.
And your mom and your sister and your job and your broke ass car and that shit you call.